Telefonu önce hayal etti, sonra yaptı. Birileri bilgisayarı önce hayal etti, sonra yaptı. Yani evet, mikrofonu da hayal etmezsek hiçbir gelişme sağlayamayız. Hayal etmezsek ümit, ümitli yaşayamayız. Hayal etmezsek keyif alamayız. Dolayısıyla hayal gücümüzü zenginleştirmek, bir arkadaşımız söylemişti, ismini söylemedi ama yok, kıvırcık saçlı bir erkek çocuk. Evet, tamam. Ee, hayal etmezsek, hayal gücümüzü geliştirmezsek yeterince hayattan keyif alamayız. Yani başarılı olmak tabii ki önemli. Kendini iyi ifade edebilmek için, kelimeleri, dilimizi güzel kullanmak için de kitap okumak gerekiyor. Hangi meslek sahibi olursanız olun, doktor da olsanız, öğretmen de olsanız, mühendis de olsanız, ressam da olsanız, hangi mesleği seçerseniz seçin, kendinizi iyi ifade edebilmek, yani düşüncelerinizi, duygularınızı